Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İrlanda Süper Lig'de, ligin orta halli iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bohemians, deplasman ekibi Dundalk'ı ağırlıyor. Ki ekip de şu ana kadar istediği oyunu tam olarak sahaya yansıtamadı fakat fena da değillerdi. Bu mücadele her iki ekip için de oldukça önemli ve zorlu geçecek. Ben temponun kolay kolay yükselmeyeceği bir 90 dakika bekliyorum. 2.5 altı seçeneği oldukça ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 alt oran 1.62.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.